Bugün bulunduğum bir mecliste Yahya Kemal'in bir yazısı okundu. Hayretler içinde dinledim. bin dokuz yüz yirmi iki yılından bugünlere uzanan bir yazıydı çünkü. Son günlerde yaşadığımız olaylara ışık tutan cümleleri doksan yıl önce Yahya Kemal söylemişti. Ferasetin bu kadarı hem hayrete düşürdü hem de gözlerimi doldurdu. İşte yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde Tevhidi Efkar gazetesinde Yahya Kemal Bayatlı'nın yayınlanan yazısı. Ezansız semtler. Kendi kendime diyorum ki Şişli, Kadıköy, Moda gibi semtlerde doğan, büyüyen, oynayan Türk çocukları milliyetlerinden tam bir derecede nasip alabiliyorlar mı? O semtlerdeki minareler görülmez, ezanlar işitilmez, Ramazan ve kandil günleri hissedilmez. Çocuklar Müslümanlığın çocukluk rüyasını nasıl görürler? İşte bu rüya, çocukluk dediğimiz bu Müslüman rüyasıdır ki bizi henüz bir millet halinde tutuyor. Bugünkü Türk babaları havası ve toprağı Müslümanlık rüyası ile dolu semtlerde doğdular. Doğarken kulaklarına ezan okundu. Evlerinin odalarında namaza durmuş ihtiyar nineler gördüler. Mübarek günlerin akşamları bir minderin köşesinden okunan Kur'an'ın sesini işittiler. Bir raf üzerinde duran Kitabullah'ı indirdiler. Küçücük elleriyle açtılar, gül yağı gibi bir ruh olan sarı sayfelerini kokladılar. İlk ders olarak Besmele'yi öğrendiler. Kandil günlerinin kandilleri yanarken, Ramazanların, bayramların topları atılırken sevindiler. Bayram namazlarına babalarının yanında gittiler. Camiler içinde şafak sökerken tekbirleri dinlediler. Dinin böyle bir merhalesinden geçtiler, hayata girdiler, Türk oldular, Müslüman oldular. Bugünün çocukları büyük bir ekseriyetle yine Müslüman semtlerde doğuyorlar, büyüyorlar. Eskisi kadar derin bir tahassüs ile değilse bile yine Müslümanlığı hissediyorlar. Fakat fazla medenileşen üst tabakanın çocukları ezansız semtlerde, yani alafranga terbiye ile yetişirken Türk çocukluğunun En güzel rüyasını göremiyorlar. Bu çocukların sütü çok temiz, hilkatleri çok metin olmalı ki ileride alafranga hayat Türklüğü büsbütün sardıktan sonra milliyetlerine bağlı kalabilsinler. Yoksa ne muhit, ne yaşayış, ne semt hiçbir şey bu yavrulara Türklüğü hissettiremez. Ah, büyük cetlerimiz, onlar da Galata, Beyoğlu gibi Frenk semtlerine yerleştirdiler. Fakat yerleştikleri mahallede Müslümanlığın nuru belirir. Beş vakitte ezan işitilir, asmalı minare, gölgeli mescit peyda olur. Sokak köşesinde bir türbenin kandili uyanır, hasıl o toprağın o köşesi imana gelirdi. Beyoğlu'nu ve Galata'yı saran yeni yapıların yığını arasında o mescitlerden, o türbelerden bir ikisi kaldı da gördük ki cetlerimiz Keferek Frenk mahallelerin toprağına böyle nüfuz ederlerdi. Biz bugünün Türkleri bilakis Şişli, Nişantaşı, Kadıköy, Moda gibi küçücük bir şehri andıran yerlere yerleştik. Fakat o yerler Müslüman ruhundan ari, çorak ve kurudur. Bir Üsküdar'a bakınız, bir de Kadıköy'üne. Üsküdar'ın yanında Kadıköy Tatavla, Kurtuluş, andıran eski Türklerin ruhları ile yeni Türklerin ruhları arasında farkı anlatmak isterseniz, bu asırda peyda olan semtlerle İstanbul içlerini mukayese ediniz. Medenileştikçe Müslümanlıktan çıktığımızı tabii ve hoş gören eblehler uzağa değil. Balkan devletlerinin şehirlerine kadar gitsinler. Görürler ki baştan başa yenileşen o şehirlerin her tarafından çan kuleleri yükselir. Pazar ve yortu günleri çan sesleri işitilir. Manzara halkın dinini ve milliyetini hatırlatır. O şehirler bizim yeni semtlerimiz gibi milli ruhtan ari değildirler. Artık Türk milletinin ruhu bir raiha gibi uçtu mu? Hayır. Büyük bir kütlede yine o ruh var. Fakat biz son nesil bir sürü gibi büyük kafileden uzaklaştık. Kaybolduk fakat daha uzağa gitmeyeceğiz. Yeni tarzda yaşayışla cetlerimizin diyanetini meczedip, bir araya getirip, kaynaştırıp, bizi bu çoraklıktan, bu karanlıktan, bu ufunetten, kokuşmuşluktan kurtaracak mürşitler, şairler, edipler, hatipler yetişmedi. Fakat gayet tabii bir revişle, gidişle büyük kafileye kendi kendimize döneceğiz.
Dinsizliğin, kayıtsızlığın aksülemarlığı başladı bile. Çocukluktan beri Diyanet yolundan ayrılmamış olan kardeşlerimiz bizim gibi rücu hislerini itiraf edenlere henüz inanmıyorlar. Onlara tamamıyla iltica edeceğimiz zaman da bizi birden tanımayacaklar. Çünkü onlardan çok ayrı ve uzak düştük. Dört sene evvel Büyükada'da oturuyordum. Bayramda bayram namazına gitmeye niyetlendim. Fakat Frenk hayatının gecesinde sabah namazına kalkılır mı? Sabah erkenden uyanamama korkusu ile o gece hiç uyumadım. Vakit gelince abdest aldım, Büyükada'nın mahalle camiine doğru gittim. Vaiz kürsüde vaaz veriyordu. Ben kapıdan girince bütün cemaatin gözleri bana çevrildi. Beni, daha doğrusu bizim nesilden birini camide gördüklerine şaşıyorlardı. Orada o saatte toplanan ümmeti Muhammed içine bir yabancının geldiğini zannediyordu. Ben içim hüzünle dolu yavaş yavaş gittim, vaazı diz çöküp dinleyen iki hamalın arasına oturdum. Kardeşlerim Müslümanlar bütün cemaatin arasında yalnız benim vücudumu, varlığımı hissediyorlardı. Ben de onların nazarlarını hissediyordum. Vaazdan sonra namazda ve hutbede onların içine karışıp Muhammed sesi kulağıma geldiği zaman gözlerim yaşla doldu. Onlarla kendimi yek dil, yek vücut olarak gördüm. O sabah, o Müslümanlığa az aşina Büyükada'nın o küçücük cami içinde şafakta aynı milletin ruhu bir cemaat idik. Namazdan çıkarken kapıda ayandan Reşit Akif Paşa durdu. Bayramlaşmayı unutarak elimi tuttu. Bu bayram namazında iki defa mesudum. Hamdolsun sizlerden birini kendi başına camiye gelmiş gördüm. Berhudar ol oğlum. Gözlerimi kapamadan evvel bunu görmek beni müteselli etti dedi. Hem geldiğimi hem de bayramımı tebrik etti. Yanındaki eski adamlarla da onun gibi tebrik ettiler. Bu basit hadiseden pek samimi olarak haz duydular. O sabah gönlüm her sabahtan fazla açıktı. Biz ki minareler ve ağaçlar arasında ezan seslerini işiterek büyüdük. O mübarek muhitten çok sonra ayrıldık. Biz böyle bir sabah namazında anne millete dönebiliriz. Fakat minaresiz ve ezansız semtlerde doğan, Frenk terbiyesiyle yetişen Türk çocukları dönecekleri yeri hatırlamayacaklar.